Selamlar YouTube. Ben Yusuf. Bugün Minecraft Waterblock'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım. <clears throat> Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayınız. <clears throat> Hazırsınız video için. Biraz hastayım. Ee, kusurda kalmayın. Bu bölüm ne yapıyoruz? Bu bölüm silikon ma- makinesi yapmaya çalışacağız. Ee, bu arada bu çok yavaş çalışıyor. Yani iki iki buçuk saat A F K bıraktım ve sonuç açılırsa bu. Çok yavaş üretiyor. E, üretiyor. Onun dışında e, ben buraya lava attım sanıp kazayla gravel atmışım şuraya, yukarıya. Bayağı bir gravel ürettim. Lava var. Lavayı çoğalttık biraz. Şimdi bu bölüm şu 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 e, bunlar bayağı bir maden lazım. Demirler, altınlar, elmas, bakır, zümrüt Allah, redstone'da. Ee, silikon üretmek kolay değil diye hatırlıyorum. Şimdi pompa, bir tane pompa üreteceğiz. Enerji kablomuz olmalı. Bir tane şurada aratmıştım ben video öncesi. Gaz tank. Bunun için bu şurada olmalı üstte. Hunimiz. Huni ve şu pipe'lar. Bir tane gaz tank. Bu gaz konteyner, buna gerek yok diye hatırlıyorum. Ama bizim bir gaz tank. Aa. <clears throat> Plastik. Ee, plastik. Aa, dur plastik. Tamam tamam. Kafa gitti bir an. Çiplere gitti kafa. Al şunu. Tamam. Şuradan bir, iki bu. Ee, kum. Kumumuz var mı? Olmalı, aynen var. Şuradan üç kum lazım. Isına dursunlar. Ee, gaz tank dışında o tamam, o tamam. Şuraya at. Ee, bizim bir de Silikon Factory. Bunun için bizim lapis. Lapisler şuradaydı. Bakın lapisler gelmiş zaten. Şuradan on beş lapis. Yeter mi? Yettiği kadar. Şuradan iki plastik daha. Sonra bu ee, şurada durak. Gelmedi. Gelmedi. Bir tane daha herhalde. Heh, şimdi gelmedi mi? Ben mi yanlış görüyorum? Ha, üç lapis blokmuş. Biraz lapis. Ee, camlar ne durum? üç tane olmuş. Şuradan şunu at. Hatta biraz atak. Ne olacakmış lapisten? Biraz lavalak da. yirmi oldu. Kaç lazım ki? Şöyle kırk. Yeter değil. Lapis çoğalsın orada bu arada. dört blok. Üretek gitsin. Zarar olmaz. Şuradan bunu ürettik. Dışında. Ee, bir şey eksik mi? Ha, tanklar buradaymış, tamam. Gaz tank. O bu şu. Bir şey eksik değil. Şimdi. Ee, şurayı bir kırak. Lavı dökek. Altta zaten taş olmuştur. Oyun biraz laglı. Onu anlayabiliyoruz. Neyse, sıkıntı yok. Ee, dur. Şöyle. Alabilirsek. Bu arada bir sonraki bölüme net bu lagı düzelteceğim ben. Sonra şu şu şu. Bir de enerji.
Şimdi gazı makine şurada desek. Enerji arkadan alır. Ee, gazı şurada üretebiliriz. Yani dur, yanlış koyduk. Gaz tank koyduk. Tanka vereceğim mi? Ne? Şimdi şu şu bağlanması lazım. Bağlan. Heh. Oyunda nedense bir lag var. Onu ben düzelteceğim dediğim gibi. Şuradan üç tık gidelim. Gidemedik. Bir, bir tane daha. Tamam. Şimdi şu alabilir miyiz? Güzel. Onun dışında şunları da alak. Bu arada bakın gaz üretiliyor içinde. Piksel piksel. Şöyle. Şimdi bunun çalışması lazım. Bu böyle çalışmıyor diye hatırlıyorum. Buna da enerji lazım. Bakalım enerji istiyor mu? İstiyor. Masraflı çıktı bu biraz. Bir tık daha, biraz daha iyi gözüküyor. Öyle. Ee, kesin bunlar da videodan sonra ancak kalır. Evet. Şimdi şuraya dur. Bunun yönü var. Ve ama gene mi ters? Ters. Çünkü lavla gazın yönü var. Heh. Şimdi şuradan alak. <coughs> Tamam. Şuradan yukarı. Hmm. Şöyle bir blok daha getireceğiz bu tanka. Şuradan alabilirsek bir. Tamam. Bağlan. O iki taraf bağlanır.
Voila. Evet. Şunun enerji alması kaldı. Aldı. Tamam. Hepsi kontrollü şu an. Ee, bir buna huni falan lazım. Huni var mı envanterimde? Var. Ama şey lazım. Sandık. Şuradan açak. E biraz yapak sandık ya. Zararı olması kullanırız. Şuradan tamam. Şimdi bununla biz bir... Ha, conveyor'u unuttuk sandıkta. Ee, conveyor, conveyor, conveyor. Yapak ya. Zararı olmaz. Kullanırız elbet. Yaptık gitti. Ee, galiba onun içinde biraz gaz olmalı. Ama gaz olmadığından olmuyor. Neyse elbet olur diyelim. Ee, şuradan. Ee, bunu bir blok yukarıdan mı yapsaydık? Neyse yaptık artık ya. Dur, ay, sandık değil, crafting açacaktık. Şuradan bir, iki, üç. Fazla fazla yapıyorum. Kullanırız. Şöyle. Güzel. Bu arada bunun içinde ekstra otuz yedi vardı. Daha var mı? Bir tane gelmiş. Bakın onca süre içinde bir tane. Bayağı gecikmeli. Neyse bu şunu ben fulletmeye çalışayım. Biraz bekleyin. Bakın büyümüş zaten. Ee, canlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Biliyorum fazla bir şey olmadı gibi bir şey düşünebilirsiniz ama vallahi zordu, uğraştırıyor. Neyse. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.